Korkular, insanlığın en eski ve en sadık yol arkadaşlarından biridir. Karanlık bir sokakta duyulan ayak seslerinden, boş bir evde yankılanan belirsiz fısıltılara kadar, insan anlam veremediği her şeyi korkuyla yorumlama eğiliminde olmuştur. Zamanla bu korkular, kolektif hafızada efsanelere dönüşmüş ve bu efsaneler de dilden dile aktarılarak anlatılara evrilmiştir. Birçok kişi, cin hikayelerini de bu anlatı zincirinin bir parçası olarak görür ve bunlar insanların korkularından doğan hayal ürünleridir, diye düşünür. Oysa durum bundan çok daha karmaşıktır. Çünkü her efsane yalnızca bir hayal ürünü değildir, bazıları, yaşanmış olayların izlerini taşır. Birinin deneyimlediği, gördüğü ve hatta uğruna bedel ödediği bir olay, zamanla kolektif anlatıya dönüşerek başkalarının hafızasında kalıcı bir yer edinir. Bu nedenle anlatılan hikayeler sadece korkunun ürünü değil, gerçekliklerin ve yaşanmışlıkların yansımasıdır. Her şey, köyümüzün yakınındaki terk edilmiş bir mezarlıkta başladı. Aylardır köyde, harabe durumdaki bu mezarlıkta gömülü bir definesinin olduğu fısıltıları dolaşıyordu. Ben ve arkadaşlarım Yasin, Adem ve Bilal, Haziran'ın kavurucu sıcağında sırtlarımızda küreklerle mezarlığın yolunu tuttuk. Yıkık dökük mezar taşlarının arasında yürürken kalbim hem heyecan hem de tedirginlikle çarpıyordu. Küçüklüğümden beri mezarlıklarla ilgili korkutucu define hikayeleri duymuştum. Bu eski mezarlık yıllardır kullanılmıyordu, taşların çoğu devrilmiş, üzerleri yoğun yosun ve otlarla kaplanmış haldeydi. Adem, elindeki eski, paslı bir pusulaya göz atarak, işte burası. Şu büyük taşın altında bir şey bulabiliriz, dedi. Gösterdiği yer, üzerinde yazılar silinmiş olan görkemli bir mezar taşıydı. Elimizdeki küreklerle hızla kazmaya başladık. Toprak ilginç bir şekilde yumuşaktı, sanki yakın zamanda karıştırılmış gibiydi. Ancak Yasin endişeli görünüyordu ve sessizce, ya burada yatanın ruhunu rahatsız edersek, diye homurdandı. Bunun üzerine Bilal alaycı bir tonla, korkuyorsan geri dön. Hay istemezsin zaten, diyerek onu susturdu. Yasin sinirlenmesine rağmen kazmaya devam etti. İçimde açıklayamadığım garip bir his vardı, sanki görünmeyen gözler bizi izliyordu. Bir süre sonra küreğim sert bir zemine çarptı ve mermer bir kapağa denk geldim. Adem ve Bilal heyecanla yanıma koştu, sanırım bir şey bulduk, diyerek hep birlikte kapağı kaldırmak için uğraşmaya başladık. Oldukça ağır olan kapağı büyük güçlükle kenara ittik. Tam o anda, loş toprak yüzeyinden devasa bir yılan hızla dışarı süzüldü. Koyu gri ve siyah renklere sahip olan bu yaratığın ani hareketiyle hepimiz irkilerek geriye sıçradık. Dehşet içinde açılmış gözlerle sahneyi izliyorduk, yılan tam da açtığımız yerden çıkmıştı. Yasin korkuyla sendeledi, ben ise adeta dona kalmıştım. Yılan başını hafifçe yukarı kaldırdı ve kısa bir an bize baktı. Gözlerindeki garip parıltıda insana özgü bir öfke ya da uyarı hissi vardı adeta.
O an Bilal tamamen panikleyerek dizginlenemez bir şekilde geri çekildi. Belindeki bıçağı hızla çekip yılana doğru atıldı. "Şunu indirin," diye bağırdı. Ancak bıçak hedefini bulamayıp toprağa saplandı. Bu esnada yılan, Yasin'in ayağının dibinden hızla geçerken, Yasin elindeki küreği tüm gücüyle aşağı indirdi. Kürek yılana sert bir darbeyle çarptı. Hayvan acıyla kıvrandı ve tiz bir tıslama çıkardı. O an, Bilal ikinci hamlesini yaparak elindeki bıçağı tüm gücüyle yılanın kafasına sapladı. Yılan, çığlık gibi ince bir ses çıkararak kıvranmaya başladı. Bıçak kafasını delip geçmişti ve hayvan kanlar içinde çırpınıyordu. Hepimizin soluğu kesilmişti. Birkaç saniye daha hareket etti ve sonunda tümüyle hareketsiz kaldı. Yerde yatan ölü yılana bakarken içimi tarif edemediğim garip bir suçluluk duygusu kapladı. Köyde her yılanı öldürmezler, çünkü kimisi evin bereketini, kimisi de talihsizliği simgeler, derler. O anda dedemin yıllar önce verdiği bir nasihat aklıma düştü, evin içinde görülen yılana dokunma, çünkü bazen cin olabilir o. Eğer öldürmek istiyorsan, önce 3 kez uyar. Gel gelelim bu yılan evde değil, mezarlıkta ortaya çıkmıştı. Ama yine de içimde yanlış bir şey yaptığımız hissinden kurtulamıyordum. Bu düşüncelerimi arkadaşlarıma açmaya cesaret edemedim, dalga geçmelerinden korkup sustum. Bilal, yerdeki ölü yılana kürekle dokunup cesedi kenara itti ve kazmaya devam etti. Ancak ne bir defineye ne de başka bir şeye rastladık. Sanki birileri bizden önce davranıp her şeyi alıp gitmiş gibiydi. Bunun üzerine Adem öfkeyle elindeki küreği yere fırlattı. Yasin ise gözlerini ölü yılana dikmiş, sessiz ve dalgın bir şekilde duruyordu. Köye doğru yürürken içimdeki huzursuzluk daha da büyüyordu. Yanımda sessizce yürüyen Yasin'in dalgınlığını fark ettim ve ona döndüm. "İyi misin?" diye sordum. Soru onu irkiltti. "Bilmiyorum," dedi yavaşça. O yılanın gözlerini unutamıyorum. Sanki insan gibi bakıyordu. Bir an duraksayıp ekledi, vurmak istediğimde elimin kalkmadığını hissettim. Onu rahatlatmaya çalışsam da pek başarılı olamadım. Garip bir durum yaşadık ama geçti artık, dedim, herkes çok korktu. Unutup gidelim. Zaten ne define vardı ne başka bir şey. Ama Yasin, belli ki bu olaydan çok daha fazla etkilenmişti, kısık bir sesle, keşke oraya hiç dokunmasaydık. İçim hiç huzur bulmuyor, diye fısıldadı. Huzursuzdum, fakat bunu belli etmemeye çalıştım. Omzuna elimi koyarak sessizce yürümeye devam ettim. Köye vardığımızda güneş çoktan batmış, akşam ezanı okunuyordu. Annem, üzerim başım toz toprak içinde halimi görünce, bu saate kadar neredeydiniz, diye sordu. Tarladaydık, işi bırakmayı unutmuşuz, diye karşılık verdim. Yüzümden bir şeylerin ters olduğunu anlamış gibiydi. Bir şey mi oldu? Yüzün bembeyaz, dedi endişeyle. Zorla, sadece yorgunum, diyebildim, sesim titrek ve güvensizdi. Olanları anlatmaya cesaret edemedim.
Gece çökerken her zaman yaptığı gibi annem biraz Kur'an okudu. Ama o gece, duanın verdiği huzur bile içimdeki gerginliğini yatıştıramadı. Yatağa uzandım ama uyku bir türlü gelmiyordu. Ev tamamen karanlığa gömülmüştü, sessizlik, kalp atışlarımı dahi duyar hale getirmişti. Gözlerim tam kapanacakken pencerenin perdesinde bir hareket fark ettim. Hafifçe kıpırdamıştı. Dışarıda yaprak kıpırdatacak kadar bile rüzgar yoktu. Nefesimi kesip dinledim. Gözlerimi karanlığa dikerek pencereye odaklandım. Perde yeniden kımıldadı, üstelik bu defa daha belirgindi. Sanki bir el ya da bir şey dışarıdan ona dokunuyordu. Yavaşça doğruldum ve tam o sırada odanın zemininde bir hareket algıladım. Uzun ve ince bir gölge oradaydı, bir yılan. Ay ışığı yüzeyi kımıldayarak geçen gölgeyi aydınlatıyordu. Bu, gündüz tarlada öldürdüğümüz yılanın neredeyse aynısıydı. Yüreğim daraldı, nefesim boğazıma sıkıştı. Bağırmak istedim ama sesim çıkmadı. Bir an için hayal gördüğümü düşündüm ama dikkatle bakınca yanılmadığımı anladım. Yılan doğrudan bana, yatağıma doğru ilerliyordu. Gözleri aynı esrarengiz parıltıyla bana bakıyordu. Soğuk terler dökerken dudaklarımdan istemsizce dualar dökülmeye başladı. Elimden gelen tek şey buydu, dualar mırıldanmak. Ayetel Kürsi'yi titrek bir sesle okuyordum, hatırlayabildiğim her duayı içtenlikle tekrar ediyordum. Sesi duyunca yılan irkilip bir an durdu, başını kaldırdı ve hareketsiz kaldı. Ben durmadan dualarıma devam ediyordum, gözlerimi bir an olsun ondan çekemezdim. Çok kısa bir süre gibi gelen o sıralarda zaman tamamen durmuş gibiydi. Ardından yılan aniden pencereye yöneldi. Perdenin altına usulca hareket etti ve birden gözden kayboldu. Bir hayalet gibi kapalı cama doğru süzülmüş ve ortadan yok olmuştu. Cesaretimi toparlayarak aniden ışığı yaktım ve pencereye koştum. Pencere sıkıca kapalıydı, dışarıda olanlara dair hiçbir iz yoktu. Perde hafifçe salınıp duruyordu ama yılan görünürde yoktu. Gördüklerimin gerçek olup olmadığını anlamakta zorlanıyordum. Ne yapacağımı bilemeden odama geri çekildim. O gece sabaha kadar göz kırpmadım. Işıkları açık tuttum, köşede oturup dua okuyarak geceyi geçirdim. Sabah namazına karşı, elimde Kur'an'la hala aynı yerde otururken annem beni buldu. Şaşkınlık içinde, "Ne oldu yavrum?" diye sordu. Titreyen bir sesle ancak, "Anne, biz dün çok kötü bir şey yaptık," diyebildim. İçime yüklenen o korku ve pişmanlık gözyaşlarıma karıştı. Anlatmak istedim ama kelimeler boğazıma düğümlenmişti, bir türlü dile getiremiyordum. Tam o sırada dışarıdan gelen telaşlı sesler ikimizi de irkiltti. Ortalık henüz aydınlanmamıştı, güneş bile doğmamıştı, ancak birçok evin ışıkları yanıyor, bağırışlar kulakları dolduruyordu. Annem de sesleri duyup pencereye koştu. Hemen peşinden bakmak için yanına gittim.
Dışarıda birkaç komşunun ellerindeki fenerlerle sağa sola koşuşturduğunu gördüm. Kimisi kapılara vurup herkesi uyandırmaya çalışırken ortam iyiden iyiye gerilmişti. İçimdeki o korkunç his yeniden baş gösterdi, bu gece yalnız değildi. Tüm köy bir kabusun pençesine düşmüştü. Hiç vakit kaybetmeden üzerime bir şeyler geçirip kendimi dışarıya attım. Annem arkamdan seslendi ama aldırmadım, duramazdım. İlk karşılaştığım kişi, komşumuz Hüseyin amcaydı. Elinde fener tutuyor, ancak yüzü kireç gibi bembeyazdı. Hüseyin amca, ne oldu, diye sordum, sesimdeki endişeyi bastıramadan. Cevabı titrek bir sesle geldi, oğlum, sizin evde de yılan gördünüz mü? Bu söz adeta yüreğimi yerinden söküp aldı, kalbim hızla çarpıyordu. Duyduklarım gerçekmiş. Yalnız değilmişim, dedim, daha çok kendime duyuracak şekilde. Hüseyin amca anlatmaya başladı, gece tam uykuya dalıyorduk ki karım bir çığlık attı. Odanın içine kocaman bir yılan girmiş. Yastığın kenarına kıvrılmıştı, tam orada duruyordu. Işığı açtığımda bir an için göründü, sonra adeta ortadan kayboldu. Sanki duvarın içine süzülmüş gibiydi. Biz o an olanları birbirimize anlatırken, çevredeki diğer komşular da etrafımıza toplanmaya başladı. Herkes konuşuyor, birbiriyle fikir alışverişi yapıyordu. Söylenenlerin çoğu, gece benim yaşadıklarımla tıpatıp örtüşüyordu. Anlaşılan yalnız bizim evde değil, o gece köydeki hemen her eve bir yılan girmişti, aynı şekilde gizemli bir biçimde kaybolarak geride hiçbir iz bırakmamıştı. Daha da ilginç olan, tariflerin tamamen aynı olmasıydı. Uzun, kalın, neredeyse siyaha yakın bir yılan. Tıpkı dün gece öldürdüğümüz yılan gibi. Bu durum normal bir yılan vakasına benzemiyordu. Bir köy dolusu eve aynı gece yılanların girip sonra aniden kaybolması açıklanabilir gibi değildi. İşin içinde farklı bir şey olmalıydı. İçime öyle derin bir suçluluk duygusu saplanmıştı ki soluğum daralıyordu. Göz ucuyla Yasin'i aradım ve onu bir köşede, babasıyla konuşurken fark ettim. Yüzü bembeyazdı, sanki kan çekilmişti. Beni gördüğünde hemen yanıma geldi. "Sen de gördün mü?" diye sordu, sesi titriyordu. Başımı sadece onaylarcasına salladım. İkimiz de olanları kabullenmiş gibiydik ama o anki kalabalığın içinde dile getirmeye çekiniyorduk. Kısık bir sesle konuşmaya devam etti, o yılan. Aynı yılan değil mi? Dün öldürdüğümüz, cümlesini tamamlayamadı, gözlerindeki korku zaten her şeyi açıkça ifade ediyordu. Ardından bir şeyler mırıldandı, cin olmasın, bu söz içime buz gibi bir ürperti yaydı. Çocukken büyüklerden define bekleyen cinlerle ilgili hikayeler dinlerdik, işte o masalların meğer gerçeklik payı varmış. Köylüler bu tuhaf duruma bir çare bulmak için kendi aralarında konuşmaya başladılar. Kimisi köye bir hoca çağırarak dualarla çözüm aramayı öneriyor, kimisi ise bunun bir uyarı olduğunu ve tövbe edilmesi gerektiğini dile getiriyordu.
Babam ise daha net önerilerde bulundu, herkes besmele çekerek gezsin, evinde ayetel kürsi okusun, dedi. Bu bilinmezlik, geceyi daha da ürkütücü hale getiriyordu. Bir başkası, belki birimiz büyük bir günah işledi de hepimiz bunun cezasını çekiyoruz, diye bir serzenişte bulundu. O günahkarların biz olduğunu düşündüm. İçimde keskin bir acı hissettim, mideme saplandı adeta. Yasin'le göz göze geldik, ne yapacağımızı bilememenin çaresizliğini yaşadık. İşte tam o an Adem ile Bilal de gruba katıldılar. İkisinin de yüzlerinde gerginlik okunuyordu, fakat gururları nedeniyle bunu belli etmemeye çalıştıkları çok açıktı. Derken kalabalık yavaş yavaş dağıldı, herkes huzursuz ama belli belirsiz bir çabayla günlük işlerine dönmeye çalıştı. O gün kimsenin işi gücü aklında değildi aslında. O ilk kabus gecesinden sonra köydeki yaşam, dönüşü olmayan bir şekilde değişmişti. Gün ortasında bile insanlar diken üstünde yürüyormuş gibi hissediyordu. Çocuklar bahçelerde oynarken annelerinin gözleri bir an olsun üzerlerinden ayrılmıyordu, sanki her an bir yerden zehirli bir yılan çıkacakmış korkusuyla yaşıyorlardı. Geceler ise tam anlamıyla felakete dönüşmüştü. Normalde köyde yılan görmek sıradan bir olay sayılırdı. Fakat bu yılan kesinlikle sıradan değildi. Onu gören herkesin içinde tarif edilmesi zor, boğucu bir huzursuzluk büyüyordu. İkinci gecede de benzer olaylar yaşandı. Herkes tetikteydi ama yılan hiçbir engele aldırış etmeden evlerimizin içine süzüldü. O gece ben gözümü hiç kırpmadan bekledim, korkuyla sabahladım ve her geçen dakika kabus beni biraz daha içine çekti. Aynı korkutucu olaylar köyün diğer evlerinde de devam etti. Ertesi sabah duyduk ki İhsan Emmi'nin küçük kızı gece yarısı aniden çığlık atarak uyanmış. Yatağında beliren yılanı gördüğünde adeta dili tutulmuş, uzun saatler boyunca tek kelime edememiş. Bir başka evden dehşet dolu haberler geldi. Tavuk kümesindeki tüm tavuklar ölü bulunmuş, yanlarında beliren kaygan yılan izleri görülmüş. Yılların çobanı Dursun amcanın yaşadıkları ise tarifi imkansızdı. O gece hayvanlarının güvenliğini sağlamak için ahırda kalmıştı ama sabah onu yerde bilinçsiz bir halde buldular. Hayvanların tümü korkudan deliye dönmüş, bağlarını koparıp kaçmıştı. Dursun amca kendine gelir gelmez, o uğursuz kara yılanı gördüğünü söyledi. Onu kovaladığını anlattı ama karanlık yaratık sanki bir gölge gibi kaybolmuştu. Sonra göz göze geldik ve sonrası zihnimde bir sis perdesi gibi silindir oldu. Üçüncü gün, köydeki korku yerini yavaşça yılgınlığa ve umutsuzluğa bırakmıştı. Çaresiz kalınca, herkesin akıl hocası sayılan köyün en yaşlısı Arif Dede'ye danışmaya karar verdik. Bastonuna yaslanarak ağır adımlarla yerinden doğrulan Arif Dede, herkesi sessizce süzdü ve konuşmaya başladı. Evlatlarım, bu normal bir yılan değil.
Bu olsa olsa cin işidir, dedi sakince ama tüyler ürperten bir ciddiyette. Herkes dikkat kesilmişti, nefesler tutulmuştu. O ise sözlerine devam etti, eskiden dedem anlatırdı, diye başladı, mezarlıklarda define aramak günahtır derdi. Huzuru rahatsız etmeyin diye uyarırdı. Eğer karşınıza bir yılan çıkarsa sakın ola öldürmeyin, çünkü o yılan sandığınız şey, hazineyi korumak için görevlendirilmiş bir cin olabilir. Bu son sözleri söylerken gözlerini doğrudan üzerimize dikti. Sanki ne yaptığımızı biliyormuş gibiydi. İçimi utançla karışık büyük bir korku kapladı. Kalabalık bir uğultuyla kaynamaya başladı. Aramızda fısıltılar dolaşıyordu. Ne kadar saklamaya çalışsak da insanlar yaptığımız şeyi anlamış gibiydi. Adem dayanamadı, öfkeyle saçmalık bunlar diye çıkıştı. Ancak Arif dede sakinliğini bozmadı, ona dönerek, evlat, dedi, cin dediğin ateşten yaratılmıştır. Her surete bürünür, ister yılan olur ister insan şekline girer, Allah'ın izniyle yapamayacağı iş yoktur. Haddimizi aştık. İşte başımıza gelenler ortada. Kalabalığın arasında fısıldaşmalar artıyordu. Eyvah, cin musallat oldu, diye korkuyla yankılandı sesler. Çaresizlik içinde şimdi ne yapacağız? Bir çözümü yok mu, diye sorular peş peşe sıralandı. Arif dede, size bir nasihatim var, dedi ağırbaşlı bir tonla. Gidin helallik dileyin. Yılanı nerede öldürdüyseniz orada dua edin, af dileğinize mazhar olun. Belki o zaman rahata kavuşuruz. Yaşlılardan bazıları başıyla bu sözleri onayladı, bu da içimizde küçücük bir umut kıvılcımı yarattı. Hatalarımızı kabul edip pişmanlık gösterirsek belki bu lanet sona ererdi. Daha fazla vakit kaybetmemeli, söylenenleri yapmalıydık. O öğleden sonra Yasin, Adem, Bilal ve ben mezarlığa doğru yola çıktık. Ayaklarımız titriyor, kalbimiz yerinden fırlayacak gibi çarpıyordu ama başka seçeneğimiz de yoktu. Köydekilere bakıp toparlanmaya çalıştık, merak etmeyin, halledeceğiz. Kararlı görünmeye çabalasak da içimizde tarifsiz bir korku vardı. Yol boyu sessizce ilerlerken kafamızda türlü düşünceler dolaşıyordu. Diğer köylüler bu sırada olup bitenleri yorumluyor, korkudan evlerinin köşelerine sinmiş kıpırdamıyorlardı bile. Herkesin zihninde aynı soru yankılanıyordu, bu iş gerçekten sona erecek miydi? Utandığımız ve vicdanımıza ağır gelen bu yükü başkasına anlatmaya cesaret edemediğimizden, yanımıza hiç kimseyi almak istemedik. Sessizliğin hakim olduğu yolda ilerleyerek mezarlığa vardığımızda, güneş çoktan batıya doğru eğilmiş, gökyüzüne derin bir turunculuk yayıyordu. Daha önce kazıp açtığımız yeri kolayca bulduk. Kenara çektiğimiz ağır mermer kapak hala aynı yerde duruyordu, ancak asıl ürkütücü olan, çukurun içinde bırakmış olduğumuz yılanın cesedinin ortadan kaybolmuş olmasıydı. Şaşkınlık ve huzursuzluk içinde, dördümüz kazdığımız çukurun başında halka yapıp adeta suçlulukla başlarımızı önümüze eğdik.
Bu anın ağırlığıyla derin bir iç hesaplaşmaya girerken ellerimizi titreyerek semaya kaldırdık. Kalbimde esen korku, yerine adeta ezici bir pişmanlığa bırakmıştı. Hepimiz bir ağızdan tövbe etmeye başladık. Dillerimiz dualar döküyor, samimiyetle Allah'tan bağışlanma dileğiyle yalvarıyorduk ki tam o anda mezar taşlarının arasından gelen kesik bir hışırtı, iliklerimize işleyen bir irkilme ile tüm dikkatimizi dağıttı. Hepimiz korkuya kapılıp sesin geldiği yere gözlerimizi çevirdik. Ortalık garip bir durağanlık içerisindeydi, rüzgar tek bir nefes bile estirmiyordu ama çevredeki kuru otlar sanki görünmez bir el tarafından hafifçe sallanıyor gibiydi. İçimden, yine geliyor, diye geçirdim, bir anda omuzlarım daha da ağırlaştı. Yanımda duran Bilal, avucundaki tesbihi sıkıca kavramış, kelime-i şehadet mırıldanıyordu. Adem'in dudakları ise fark edilir şekilde hareket ediyordu, belli ki telaşla dua etmekteydi. Ancak karanlık otların hareketlenmesiyle birlikte daha büyük bir gerilim yükseldi. Tam gözlük takmış biri gibiydim, bulanık ama kesinkes hissediyordum, otlar arasında bir şey kıpırdıyordu. Bir süre sonra bu belirsizlik içimizi daha da daraltınca Yasin ansızın korkuyla çığlık attı ve korkudan geri sendeledi. Nefesim sanki göğsümde sıkışıp kalmıştı, kalbim zapt edilemez bir hızla atıyordu. Gözlerim Yasin'in arkasında beliren nedeniyle irkilip dondu, o yılan yine oradaydı. Yasin'in hemen omuz hizasında, neredeyse boynuna değecek kadar yaklaşmış, zehirle dolu varlığını hissettiriyordu. Yılan, tıpkı kobra gibi vücudunun üst kısmını kaldırmış ve dilini şimşek çakarcasına hızla çıkartıp geri çekiyordu. Gözlerinin vahşeti cam gibi sert ve tehlikeyle doluydu, sanki ölümün kendisinin içinden baktığını görüyordum. Yasin korkudan tamamen hareketsiz kaldı, nefes alışverişi bile duyulmayacak kadar durgundu, adeta taş kesilmiş gibiydi. Zihnimin derinliklerinde yankılanan panik hissine teslim olmadan, refleksle elimdeki tesbihi alıp tüm gücümle yılana doğru fırlattım. Ama ne yazık ki tesbih yılana değmeden toprağa düştü, yine de bu ani hareketim yılanın kararsız bir şekilde irkilmesine ve Yasin'in arkasından hızla uzaklaşmasına neden olmuştu. Gözlerimi onun peşinden ayırmadan izlerken yılanın çevik hareketlerle yakındaki bir mezar taşına sürünerek tırmandığını gördüm. Biz hala yaşadığımız şeyin gerçek mi hayal mi olduğunu kavrayamaz bir halde dona kalmış vaziyette birbirimize bakarken Adem ileri çıktı ve belinden bıçağını çekti. Gözlerinde öfkenin karıştığı bir korku vardı, titreyen sesiyle bağırarak, "Bizden ne istiyorsun?" diye haykırdı. Yılan, kalın ve parlak siyah gövdesiyle mezar taşının üzerinde kıvrılarak döndü. Başını aniden Adem'e doğru çevirdiği anda inanılması güç bir olay yaşandı. Çevreye bir çığlık gibi yankılanan tiz, uğursuz bir kahkaha karıştı. İnsan ya da hayvan sesine benzetilemeyecek kadar garip, kadın gülüşüyle yılan tıslamasını andıran tüyler ürpertici bir sesti. Kanımız dondu. Yılan bu korkutucu anın ardından mezar taşının üzerinden kayarak otların arasında gözden kayboldu. O an anladık ki tüm çabalarımız boşunaydı ve belki de dua etmek için artık çok geçti. Korku ve çaresizlik içinde mezarlıktan hızla uzaklaştık.
Köye doğru koşarken bile o uğursuz kahkaha kulaklarımızda yankılanıyordu. Yasin'in hali perişandı, o kadar kötü durumdaydı ki iki koluna girerek ona yürümekte yardım etmek zorunda kaldık. Her adımda deli gibi titriyor, tekrar tekrar, özür dilerim, özür dilerim, diye mırıldanıyordu. Köyde hava sanki daha da ağırlaşmıştı, korkunun sessiz baskısı her yanımızı sarmıştı. Gece yaklaştıkça köylüler bu tuhaf laneti sonlandırmak için kendince dualara sarıldı. Kimisi evinin köşesine çekilip Kur'an okuyor, kimisi ise sabaha kadar tövbe ederek yalvarıyordu. Her evden dini sesler yükseliyordu, kimse uyumaya cesaret edemiyordu. Ben ise bir köşede battaniyeye sıkıca sarılmış, gözlerimi pencereye dikmiş bir halde oturuyordum. Korkunun ötesinde içimi kemiren derin bir endişe vardı, sanki daha büyük bir felaketin yaklaştığını hissediyordum. Mezarlıkta yaptığımız o girişim belki de onu daha fazla öfkelendirmişti ve o lanetli kahkaha hala zihnimde yankılanıyordu. Gece yarısı olmuştu ve köyde sessizlik yerini tükenmişliğin fısıltılarına bırakmıştı ki aniden köyün diğer ucundan dehşet verici bir kadın çığlığı yükseldi. Hepimiz irkildik. Babam hemen kapıyı açıp dışarıya fırladı, ben de onun peşinden çıktım. Sokakta ellerinde titreyen fenerlerle çığlığın geldiği tarafa doğru koşan insanlar vardı. Biz de onlara katıldık. Çığlıklar kesilmişti ama sesin Yasin'in evinden geldiği çok açıktı. Evlerinin avlusuna vardığımızda manzara içimizi ürpertti. Yasin'in annesi yere çökmüş halde ağıt yakıyor, ortalık büyük bir felaketin izleriyle doluyordu. Çevresindekiler onu sakinleştirmeye çalışıyordu. Yasin'in babası, tüfeği elinde, çılgına dönmüş gibi etrafa bakıyordu. "Oğlum, Yasin'im nerede?" diye avazı çıktığı kadar bağırdı. Öfkesine yenik düşerek havaya bir el ateş etti. Silah sesiyle birlikte biz gençler korku içinde sağa sola kaçıştık ve hemen Yasin'i aramaya koyulduk. Bağıran kişinin Yasin'in annesi olduğunu ancak o anda anladık. Meğer Yasin, o gece evlerinin arkasındaki küçük ahşap depoda uyuyormuş. Yaşanan bu korkunç olayın ardından ailesi, onu gözlerinin önünden ayırmak istemedi. Ancak Yasin, yalnız kalmayı tercih etti, ısrarla "Tek başıma kalmak istiyorum," dedi. Belki utanç duyduğu için, belki de kafa dinlemek istediği için herkesin uzağında olmayı seçmişti. Annesi ise arada bir gidip ona bakıyordu. Ne var ki son gittiğinde Yasin'i yatağında bulamadı. Ve kapısı ardına kadar açıktı ve ahşap duvarın bir bölümü içeriden büyük bir kuvvetle parçalanmış gibiydi. Hepimizin yüreği buz kesti. Bilal ise kendi kendine mırıldanıyordu, Yasin'i aldılar. Cinler onu aldı. Karanlık, sessiz bir gecede bütün köy halkı ellerinde fenerlerle Yasin'i aramaya başladı. Ama ne yaptıysak fayda etmedi.
Sanki yer yarılmış da içine girmişti. Sabah ezanına kadar aramadığımız tek bir yer bile kalmadı, fakat ne yazık ki ondan hiçbir iz bulamadık. Bu olaydan sonra her şey yavaş yavaş sakinleşir gibi oldu. Birkaç gün boyunca ortalıkta hiç yılan görünmedi, büyük olaylar yaşanmadı. Köylü tam olarak rahatlamışken ve işler yoluna girdi diye düşünürken, yeni bir felaket daha baş gösterdi, bu kez Bilal kayboldu. Kapı kilitliydi, pencere kapalıydı ama Bilal odasında yoktu. Köydeki panik giderek büyüdü. Herkes tedirginlik içindeydi, fakat ben biliyordum, cinler intikam almıştı. Önce Yasin'i, şimdi de Bilal'i almışlardı. Büyüklerimizin onları kızdırmayın dediğini hatırladım ve o sözlerin anlamını o gün daha derinden kavradım. Cinlerin ateşten yaratıldığı rivayet edilir ve bu nedenle şekilden şekle girme kabiliyetine sahip oldukları söylenir. Söylencelere göre en çok da yılan kılığına bürünürler. Eğer birini bilmeden incitirseniz, özellikle ona zarar verir ya da öldürürseniz, aslında görünmez bir düzenin koruyucusuna, toprağın altında bekleyen bir nöbetçiye karşı suç işlemiş sayılırsınız. Bu nöbetçi adı anılmadan da intikamını alır, kimi zaman gece vakti perdenin ardında kımıldayan bir gölgeye, kimi zaman kapalı bir pencereden içeri süzülen iz bırakmış bir ıslaklığa ya da rüyalarınızın ortasına yerleşip sizi soluksuz bırakan bir soğuk nefese dönüşerek sessizce varlığını hissettirir. Bizim köyde yaşanan iki genç insanın kayboluşu ise belki de bunlara dair sessiz bir hatırlatmaydı. Fısıltılı anlatımlara göre her yılan yılan değildir ve öyle varlıklara zarar verirseniz onların yok olduğunu sanmayın. Zamanla beklerler, hesaplarını tutar ve bir gün geri dönerler. Aradan yıllar geçti ama o olayların izi bizim zihnimizde silinmedi. Ailemle birlikte köyden ayrıldık, başka bir yerleşim yerine göç ettik. Ancak geride bıraktığımız köyde yaşananlar hiçbir zaman tam anlamıyla aydınlanmadı. Resmi kayıtlarda Yasin ve Bilal'in isimleri yalnızca kayıp olarak geçiyordu. Ne cesetlerine ulaşıldı ne de onları gören biri çıktı. Zaman ilerledikçe köyün sakinleri arasında bu mevzudan söz etmek giderek tabu haline geldi. Herkes sessizliğe sığındı, belki de unutabileceğimizi varsayarak konuşmamaya karar verdi. Fakat bazı olaylar vardır ki suskunlukla bile unutulmaz, aksine hafızalarda daha da keskin bir yer edinir. Çünkü bilirsiniz ki eğer cinleri kızdırırsanız bu hikayenin asla bir sonu gelmeyecektir. Bizim yaşadığımızların da gerçek bir sonu yoktu aslında, başladığı gibi ağır bir sessizlikle sürüp gitti, yıllar boyu peşimizi bırakamayan bir gölge gibi.